Şuna baksana, su primatları. Su primatları Ferb. Bak kutunun arkasındaki resimlere kraliçe, robotla dövüşen ve web tasarımı yapan primatlar var. Ferb, bunu almalıyız. Hey, kendimi tekrarlamak istemiyorum ama Peri nerede?
Ornitorenk Peri. Öncelikle kayıtlara geçmesini istediğim bir durum var. Bu ada benim ilk tercihim değildi. Aslında şuradaki kuru kafalı adayı istiyordum. Ama onu Jack Aberstein ayırttırmış. O nedenle de bana bu pembe tek boynuzlu at adası kaldı. Heh. Hadi durma, gül gül hadi. Aslına bakarsan burası o adadan çok daha ucuzdu. Ve bir de üstelik bornoz verdiler. Ha, az daha unutuyordum. Aloha! Bu Hawaii dilinde yakalandın demek oluyor. Neden burada olduğumu soracaksın ha? Görmüş olduğun şu minik volkanik dağlarda yeni icadım için ihtiyacım olan balçık türü var. Karşında ters evriminatör. Neden büyük bir balık kılçığına benzediğini bilmiyorum. Maketi de bu şekildeydi. Bu bebeği çalıştırdığım anda 3 eyalette kadın, erkek, çocuk herkes evrim çizgisinde geriye doğru adımlar atacak. Bu gerileme ilkel canlılara dönüştüklerinde sona erecek. Aa, ben ilkelim. Doofenshmirtz'ü durdurabilecek kadar evrimleşmedim. <laughs> Sonra eyalete dönüp orayı ele geçireceğim. Darwince bir şey değil mi?
Rahatlamaya hazırım. Ah, buna ihtiyacım vardı. Aa, neden bu kadar çok insan var? Dur, dur. Son şezlong. Affedersiniz, önce ben geldim. Aa, aa, aa. Ah, rahatlama. Gel bana huzur.